İslam'ın şartı beşti, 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 beşti. İslam'ın şartı beşti, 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 beşti. Şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek.
Beşincisi ne? Beşincisi ne?
Beşincisi ne? Beşincisi ne? Hacca gitmek. İslam'ın şartı beşti. Beş şarta uymak gerek.
Burada da on iyiymiş ya.
İslam'ın şartı beşti.
Araplara.
Beşti, beşti, beşti. Bir, iki, üç, dört, beş.
Hadi okuyoruz.
İslam'ın şartı beşti, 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 beşti.
On tane on tane on tane soru var. Her birinde on taneden sayfa.
Şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek. Beşincisi ne? Beşincisi ne? Hacca gitmek. İslam'ın şartı beşti. Beş şarta uymak gerek. İslam'ın şartı beşti. Beşti, beşti, beşti. Şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek. Bir, iki, üç, dört, beş.
Hasan onu Hristiyan oldu.
İslam'ın şartı beşti, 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 beşti.
Aa, aa.
İslam'ın şartı beşti, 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 beşti.
Say say say.
Şahan İslam'ın şartı beşti.
Ama saymıyorsun.
Bir, bir şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek. Beşincisi ne? Beşincisi ne? Hacca gitmek. İslam'ın şartı beşti. Beş şarta uymak gerek. İslam'ın şartı beşti. Beşti, beşti, beşti. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Hmm.